Engelsiz Haber Bülteni'nden merhaba. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, eğer bu adada bir konuda işbirliği yapılacaksa, bunun iki tarafın ortak mutabakatıyla, iki tarafın faydasına olacak şekilde ve iki tarafın eşitliğinin gözetilmesiyle olabileceğini vurguladı. Rum lider Nikos Christodoulidis'in bugünlerde açıklayacağını belirttiği Kıbrıslı Türklere yönelik tek yanlı önlemler paketiyle ilgili açıklama yaptı. Tatar, Rum lidere ihtiyaç olan şey dış dünyaya karşı imaj yaratmak değildir. Eğer samimiyseniz gelin başlatmış olduğunuz agresyon siyasetinden vazgeçin. Hem halklarımız hem de Kıbrıs Adası için faydası aşikar olan bu alanlarda işbirliği sürecini başlatalım çağrısı yaptı. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin hiçbir zaman tanınmayacağını savunan İngiltere'nin Güney Kıbrıs'a akredite Yüksek Komiseri İrfan Sıddık'a tepki gösterdi. Cumhurbaşkanı Tatar, İrfan Sıddık'ın Kıbrıslı Türklere ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti liderliğine ne tavsiye ne de akıl verecek pozisyonda olduğunu kaydetti. Tatar, İngiliz Yüksek Komiserinin hiçbir şekilde iç işlerimize karışmaya hakkı yoktur. Arkamızda Türk milleti var dedi. Cumhurbaşkanı Tatar, Güney Kıbrıs'la müzakerelerin başlaması için ön koşullarının egemen eşitlik ve eşit uluslararası statü olduğunu da yineledi. Doğu Akdeniz Gemi Trafik Hizmetleri Sistemi Kurulumu Projesi imza töreni Ankara'da yapıldı. İmza törenine Başbakan Ünal Üstel'le Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanı Erhan Arıklı da katıldı. Başbakan Üstel konuşmasında proje sayesinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin sahillerinin artık daha güvenli olduğunu vurguladı. Söz konusu projenin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için heyecan verici ve önemli bir proje olduğunun altını çizen Üstel, Türkiye ile yapılan protokollerin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni rahatlattığına dikkati çekti.
Enerjinin geleceği ve güncel jeopolitik gelişmeler Doğu Akdeniz Enerji Zirvesi'nde ele alındı. Zirvenin açılışında yapılan konuşmalarda enerji kaynakları ve bu kaynakların etkin ve verimli kullanımının önemine vurgu yapıldı. Dışişleri Bakanı Tahsin Ertuğruloğlu da Mavi Vatan'daki enerji ve hidrokarbon kaynakları konusunun Kıbrıs sorunuyla bağlantılı olduğu ve öncelikle Kıbrıs sorununun tarifini netleştirmek gerektiğini belirtti. Cumhurbaşkanı Tatar, Doğu Akdeniz'deki doğal zenginliklerden hak edilen payın alınabilmesi için birlikte hareket etmenin önemine vurgu yaptı. Cumhuriyet Meclisi Başkanı Zorlu Töre Ankara'da temaslarda bulundu. Meclis Başkanı Töre, temasları çerçevesinde Türkiye Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, Türkiye Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler ve Türkiye Genelkurmay Başkanı Orgeneral Metin Gürak'la ayrı ayrı bir araya geldi. Kıbrıs sorunu başta olmak üzere bölgesel gelişmelerin ele alındığı görüşmelerde Meclis Başkanı Zorlu Töre bir kez daha Türk milletinin birlik ve bütünlüğüne hiçbir gücün gölge düşüremeyeceğini vurguladı. Başbakan Ünal Üstel, T izinlerine ilişkin yasa ve tüzüğün yeniden şekillendireceğini belirterek izinlerin askıya alındığını açıkladı. Üstel, T izinlerinin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ilan edildiği günden beri aynı yasayla verildiğini, günümüzde koşulların değiştiğini, yasa ve tüzüğünün yeniden şekillenmesi gerektiğini ifade ederek bu nedenle izinlerin askıya alındığını, iptali içinse komitenin çalıştığını belirtti. Başbakan Üstel, Cumhuriyet Meclisi'nde yaptığı konuşmada bakanlıkların yasalarını güncellemek üzere çalışmalar yaptıklarını ve bu yasaların ülkenin geleceğini şekillendireceğini de söyledi. Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanı Erhan Arıklı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde kayıtlı taşımacılık yapan araçların güneye geçişlerde yaşadığı sıkıntılara ilişkin açıklama yaptı.
Arıklı açıklamasında Güney Kıbrıs Rum yönetiminin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde kayıtlı taşımacıların güneye geçişini kısıtlayıcı önlemler alma girişimini bu sektörde çalışan insanların yanında adaya gelen turistleri de olumsuz etkileyeceğini kaydetti. Güney Kıbrıs Rum yönetiminin aldığı karardan dönmesini isteyen Bakan Arıklı, aksi takdirde karşı önlem alacaklarını vurguladı. Konuyla ilgili Başbakan Yardımcısı Fikri Ataoğlu'yla da istişarelerde bulunduğunu kaydeden Arıklı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Güney Kıbrıs Rum yönetiminin getireceği önlemlere anında ve aynı dozda karşı önlemler alma ve uygulama kabiliyetine sahiptir dedi. Ekonomi ve Enerji Bakanlığı'na bağlı Ticaret Dairesi'nin market denetimleri sürüyor. Bakan Amcaoğlu iki bin yirmi üç yılında üç bin sekiz yüz otuz yedi iş yerinin denetlendiğini açıkladı. Hükümetin market denetimlerinin sürdürülmesi konusunda kararlı olduğunu kaydeden Amcaoğlu, denetim yapılmıyor iddiasının ise gerçekleri yansıtmadığını kaydetti. Amcaoğlu, sadece yirmi dört kişiden oluşan personelle yapılan denetimler sonucunda iki milyon yedi yüz elli sekiz bin seksen altı T L yirmi sekiz kuruş değerinde malın müsaade edildiğini, müsaade edilen mallar içerisinde tarihi geçmiş olanlarınsa imha edildiğini belirtti. iki bin yirmi üç yılı içerisinde denetlenen işletmelere ise dört yüz bir bin yüz doksan yedi T L yirmi kuruş para cezası kesildiğini de ekleyen Amcaoğlu, iki bin yirmi dört yılında da denetimlerin üç yüz altmış beş gün süreyle ülkenin en doğusundan en batısına kadar devam edeceğini kaydetti. Polis Genel Müdürlüğü, Türkiye Cumhuriyeti'nin katkılarıyla araç filosunu güçlendiriyor. Türkiye'nin Lefkoşa Büyükelçiliği Kalkınma ve Ekonomik İşbirliği Ofisi kanalıyla satın alınan ve hibe edilen araçla kriminal malzemeler düzenlenen törenle Polis Genel Müdürlüğü'ne teslim edildi. Törende konuşan Polis Genel Müdürü Kasım Kuni, güçlü ve donanımlı bir polis teşkilatının varlığı, halkın huzur ve güvenliğinin teminatıdır vurgusu yaptı.
Türkiye'nin Lefkoşa Büyükelçisi Metin Feyzioğlu ise on beş aracın daha yakın zamanda polis teşkilatına teslim edileceğinin müjdesini verdi. Engelsiz Haber Bülteni'ni izlediniz, hoşça kalın.